Ya bak normalde tüm oyunlarda sniper oynamayı çok seviyorum.
Ne? İyi.
Wolfteam hariç. Wolfteam de çok alakasızca hızlı veya sniper.
Ha, ve de sekme yok dürbünü açtığın zaman bu arada.
Sniper'ın bir ağırlığı olur.
Bak
Sniper'ın bir ağırlığı olur.
Ateş kurdu o OG karakteri var.
Hayda. Gördün değil mi?
OG'si yok ama. Takla atıyorum. Ölmedim. Hocam bak, benim Ateş Kurda OG dövmesi seti taktım videom izlendi. Bakayım yine taktım izlenecek mi?
İlk en çok izlenen videon oydu eskiden.
Hayır. O 11.000 izlendi.
Eskiden diyor.
Ha aynen.
Ya bu Tether'ın bu oyunu sevmiyorum işte. Adam direkt kapattı.
Aga insanı bana düz pençeyle tek gidiyor. Ben ona tek atamıyorum.
Adam oynuyor ya bu arada.
Ya adam kötü oynuyor. Ya rastgele öldürdü şu an beni de.
Bence adam iyi oynuyor. Hile hocam.
Vallahi kötü oynuyor. Dümdüz geliyor mal. Beni öldürmek için ölüyor. Salak lan o adamlar. Bize niye sataşıyor anlamadım. OG karakteri.
Ya direkt gelse alırım ha.
Tek takla alıyorum OG karakterini. Aha Robocop geldi. Kesin OG.
Ya bu ne ya?
Ha. O. Tipe bak. O. Aa tam vuracaktım adam öldürdü. Ben ana benim pençe işlemedi o. Zayt oynayayım azıcık.
Ben aldım da oynatmıyorlar ya. Kurt veriyorlar. Aynı ben öyle.
Aga Robocop oynamayı bilmiyor ya. Harbi bilmiyor.
Diğer Robocop da çevirip duruyor ya.
Ha. Ah be.
Aga o adam hile ya.
Hangisi?
Robocop.
Bence değil. Dandik oynuyor. Karakterim insanı bok gibi. İnsan geldiğim için öldürüyor sürekli.
Ben 4 kilo aldım sadece yani.
Şu şeye kafa atmak istiyorum. OG karakterini. Ah yakalayamadım. Aa Robocop'a bak.
Ya namus meselesi vardı. Araya girdim hemen öldüremedim adamı ya.
<laughs>
Oğlum bu ne ya?
Robocop'a bir body vurdum. Ay vursaydım onu güzel olurdu. Bak kurt oynamayayım diye 13'e 7 gidiyor.
Ben de 5'e 0 gidiyorum.
Neyse onu sen al.
Ya.
O Robocop çok şerefsiz. Ortaya çekici atıyor, öldüm onun yüzünden. İyi taradık. Ah be, kafa girmedi. Asabi vodka. At. Hangisi bilmiyorum ama.
Okey verdik kardeşim.
Ay güzel girdi. O da gitti. Oğlum bak Zayt otomatik eğimim çok iyi alışmış ya.
Aşağı gittim ya.
Çok güzel vuruyor. Gel kardeşim. Gelmedi. Hocam karakterim çok dandik insan ya. Düşünsene bu videoda izleniyormuş.
Ya bak. Sikerim ya.
Aga bana nasıl tek atıyor anlamıyorum ya.
Oyundan attı galiba lan yine.
Ha. Oyundan attı gözükmedi ama aynı yerindesin.
Ne oldu niye böyle oldu?
Hala oyunda gözük. Al işte. Farklı bir OG karakteri girdi.
Bu ne lan?
Hocam birisi geliyor alıyor da.
Oyun kapalı ama şey. Oyun açık ekranda kaldı.
Ya İlla kurt oynattıracaklar diyorum da. Ha OG karakteri oyundan çıktı. Da şu yeni geleni ben biraz dersini vermem lazım. İlla FT ile gireyim. İlla sadece kurt oynayacağım. Ne istiyor? <laughs> Yemedi. Şerefsiz.
Bu ne lan?
Oh lan.
Gel kardeşim gel.
Bilgisayar ne zaman oyun oynamıyorum ya.
Evet.
Ateş gibi olmuş ama.
Ateş Eren. Ateş ediyor Eren. Oh.
Acayip şey zor olmuş ya.
<laughs> Hala oyunda gösteriyor işin garip. Ya. Yanlış kişiye bulaştım. Ay ikisini de aldım mallar. Harbi mallar ya. Dandik karakteri aldım ya. Şans.
Burada da No 1 ya. Sever misin?
Hocam bak F, F hoşuma gitti. Oğlum adam düz tek yiyorum, çok saçma.
Tamam.
Dövmeyi mi güçlendirdiler eskisi gibi anlamıyorum ama. Yine ona dalın ya.
Sabah kan vermeye gideceğim ya.
Spora gitmezsin. Sen yerinde olsam gitmezdim.
Arkadaşlar kan vermeyi istiyorsanız bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Fakiriz ama salak değiliz. Şimdi gideceğim kan vereceğim. Bir tane meyve suyuyla kek yiyeceğim orada.
Aga be.
Gene oyundan attı galiba.
Evet. <laughs>
Yok lan atmamış.
Eren ne fakir bilgisayarıma. Yeter artık. Gir oyna da en baştan kurakın. Hayır.
Atmadı oğlum.
Oyundasın lan. Atlı diye gözüktü ilk de.
Eren Kalacıoğlu kimse oyundan atamaz.
Adam özel versiyon aga ya.
Adam silah çekiyor lan bir de. Palevren ama silah.
<laughs> Böyle mi video alıyorsun?
Evet. Beğenemedim gelsene.
Aga OG dövmesiyle oyun videosu alıyor.
Yasaklı bak.
Takip.
Bak. Yasaklı eşyadan oyunu attı şu an beni.
Beni de atarsa adam hiledir.
Şerefsiz.
Aa, adam da OG lan.
Yasaklı eşyadan mı yaptı şimdi beni?
Süresi bitmiştir. 0 günü bir eşyam vardır.
Hayır. Yok bitmiştir.
Ya hocam çeksene. Mal olacağız senin yüzünden.
Kafa yemiş gibi gösterdim. Oyuna girince söyle de başka bir odaya gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümünde ev. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, evi tamamlayıp tekrar videoyu başlatacağım.
O sensin kardeş. Yalnız adam 2'de 1 headshot atıyor. X Sercan hile bu arada.
Beni atan o demek o zaman.
Olabilir. Ya çünkü hani her vurduğu da kafa, lan o da kafa gitsin. Hani
Hatırlıyor musun? İkinci saat geldi ya. Millet bir yerine sana sövüyordu.
he, hatırladım. Şerefsiz. Oha. Gel.
Sen niye adını ben öyle değiştiriyorsun ki?
Ya bak salak mısın? Senden özet niye onu yapıyor? Aa, komutan sersem yemiyordu lan. Unuttum. İlk Sercan bu ilk defa kafa atmadı, helal olsun. Lan takıldım adam ama mal hali.
Lan.
Oha. Özel versiyon kesti beni.
Spamlayıp duracağım.
Geldin mi?
Spamlayıp duracağım. Aga takımdan birini atsana ya.
Şimdi neredeydi? Fakir olanı atayım. Bak atıldı dediğim gibi gel. O da 67 geldi geldi gel.
Zaten spamlıyorum ben şu an.
O boş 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 boş.
Gene atarsa adam hiledir bu arada.
Hı?
Gene atarsam adam hiledir bu arada.
Hmm. Bak yine Ercan kafa attı. Kesin hile ya. Çıktığı gibi dümdüz kafa atıyor. Şu OG'si olan da salak bedel. Hocam ayıp değil mi bana takla atıyorsun ya. Oyun çok dikkatsiz oynuyorlar ya.
Eski Wolfteam'cilerden kim kaldı oğlum?
Ha bir biz kaldık da.
Ben de eskisi gibi oynuyorum.
Aa, Magnumcu kafaya tek atmadı lan Magnum. İnsana.
Hangisi?
Magnum var ya normal.
Lan tamam da hangi karakteri tek atıyor?
Robocop'a lan karakter önemli mi? Her karaktere kafaya tek gitmesi lazım.
Ben bir yerlere çekiliyorum ama şu an.
Bak. Ha neyse bir şey yok bir şey yok. Şu an ateşten soğudum yemin ediyorum. O kadar güçsüz kalıyor ki.
Bu komutan gene 2 yiyor. Bir şey değişmiyor ki.
Hı. Bak Ercan'a bak, sadece M500'e kafa atıyor paso.
Creeper çekti lan. Komutana bak. Akıllı komutan.
Bak buna da kafa attı. Ha, çok güzel kafa attım bu sefer ona. Yakala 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 yakala.
Aga be. Daha yeni girdim lan oyuna.
Ah be, çalamadım. <laughs> Çalıyordum az.
Ya bir dur, oyuna yeni girdik. Neyi çalıyorsun?
Ha, o son kili çalıyordum az daha da.